Tamam.
Arkadaşlar, ben Bursa'dan Marangoz Usta. Marangoz Oktay Usta. Şimdi bizde bir yatay freze var. Bu yatay frezede top bıçağını çalıştırabiliyoruz. Süs bıçağını çalıştırabiliyoruz. Ama şimdi bunu değişik bir versiyonu olarak bunu dikey frezeye çeviriyoruz. Bunu dikey frezeye çevirebilmek için bir tane şu gördüğünüz dişliyi bize göndermeniz gerekiyor. Bize gönderdiğiniz bu dişli, her frezenin dişi farklı olduğu için bu gerekmekte. Bunun yerine yaptığımız şu top kafası buraya sıkıyoruz. Bunu buraya sıktığımızda bu oldu dik freze. Bu dik frezenin 12 milimlik bir top bıçağı var. Bunu buradan takıyoruz. Geçirdik. Bunu buraya bağlıyoruz. Şimdi kullandığımız şu süs bıçağını, top bıçağını şimdi kullanamayacağız. Şimdi ne kullanacağız? Dik frezede istediğimiz bıçağı kullanacağız. Bunu kullanabiliyoruz. Bu 12'lik bıçakların hepsini kullanabiliyoruz. Burada gördüğünüz bütün bıçakları 12 milim bıçağı, frezemiz şu anda dik freze olarak çalışmakta.
8, 10, 12 şey çapları var.
Yani şimdi bunun bu başlığı değiştirdiğimiz zaman, şu başlığı değiştirdiğimiz zaman bunun 8'liği, 10'luğu versiyon olarak çalışabiliyor. Bunu buraya takıyoruz. Şu an 12'lik çalışıyor. Ama bunun 8'liği, 10'luğu da var. Bıçak olarak istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Bunu normal frezede kullanabilmek için biz buraya ilave olarak bir tane sipere ilave yaptık. Bu sipere ilave yapmamızın amacı bu top bıçağını dik frezeye kullandığımız için mesafesi alçak kalıyor. Alçak kaldığında bunu buraya birleştiriyoruz. Yani bunu taktığımızda bu bıçağı buraya taktığımızda siperi kullanabilmemiz için. Bundan yapmak isterseniz bize müracaat edebilirsiniz.
Teşekkür ederiz.